Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım hepiniz mutlusunuzdur. Arkadaşlar yorumlara, yalnızlara ve bekarlara bakar mısınız? Yeni bir aşk var mı? Bir ilişki, bir evlilik var mı diye sorularınız var. Onlar üzerine bir açılım yapacağız. En az ben de sizin kadar heyecanlıyım. Evet, yalnızlar ve bekarlar için çekmeye başlayalım. Yalnızlar ve bekarlar için. Aklınızda biri olmadığı için, yani belli bir kişiye bakmadığımız için ben de merak ediyorum. Acaba nasıl bir açılım olacak? Ben de en az sizin kadar heyecanlıyım. Evet, kartlarımız bize bir şeyler anlatsın. Bakalım sizinle ilgili kartlarımız neler söyleyecek? Ufukta yeni bir ilişki var mı? Ufukta evlilik var mı? İnşallah güzel bir şeyler görürüz arkadaşlar. Ya zaten yani söylememe hiç aslında şu gözümüzü alıyor ya, ben süs olsun diye koydum ama hani size karşı şu gözümüzü alıyor, bunu hiç kullanmasak daha iyi. Şunu kullanabiliriz. Bu zamanda gerçekten erkekler için doğru kadını bulmak, kadınlar için doğru adamı bulmak gerçekten zorlaştı yani öyle bir süreç yaşıyoruz. Neden öyle bir süreç yaşıyoruz? Yani günümüzde maalesef üzülerek söylüyorum ki yalan içinde yüzüyoruz. Yani arkadaşlıklar yalan, dostluklar yalan. Hani sen canımsın, canımdan ötesin. İşte bu aşk ölene kadar devam edecek dediklerimiz o büyük büyük anlatılan o aşklar falan hep yalan dolan oldu. Ya artık güvenilecek insan gerçekten bulmak çok zor. Yani dürüstlük artık çok pahalı bir şey haline geldi. Ama ne yapacaksın işte yine de insan da yapayalnız olmuyor. Yine de insan çevresinde, yanında, yöresinde seveceği, böyle başını omzuna dayayacağı birine ihtiyaç duyuyor mu? Evet, duyuyor. Çünkü insan yaratılışı gereği insan insana muhtaçtır arkadaşlar. <clears throat> Bakalım. Bakalım sizin için kartlar neler anlatacak. Önce bunları bir açalım. Bunları açalım. Buradaki kartlara göre konuşmaya devam ederiz. Bir bakalım ne anlatıyorsunuz. Bir bakalım siz ne anlatıyorsunuz. Evet. Bir de çevreden gelen <laughs> baskılar da var tabii. Onu da düşünmek gerekiyor. Yani şey diyorlar mesela, hadi hadi sene işte birini bulamadın mı? Hadi işte evlensene, bir ilişki yapsana, işte beraber bir yerlere gideriz. Yok şöyle olur, yok böyle olur. Çevreden gelen baskılar da hani gerçekten bizi yıldırıyor. Ya özellikle bizi derken kendi bekarlık dönemlerimden <laughs> bahsederek söylüyorum. İnsanları gerçekten yıldırıyor. Kuzey düğümü. Güzel. Hayat amacıma doğru emin adımlarla ilerliyorum diyorsunuz. Gayet güzel. Hmm. Yani cinsel bilgelikten bahsediyor. Eğer kadınsanız tam bir kadınsınız. Erkekseniz tam bir erkeksiniz. Yani bu demek ki sizde herhangi bir eksiklik yok. Herhangi bir yani güzel bir ilişki yaşamak için her şeye sahipsiniz. Tam donanımlısınız. Bunu anlıyoruz buradan. Enerji kartlarımızın hepsini okuyalım. Çok çalışmanın ödülü inatçı bir yapıda olmak. Hmm. Sınırları zorlamak, otoriter. Bu biraz sizin kendi karakterinizden bahsediyor. Diyor ki hem kuzey düğümünden böyle şanslı, istikrarlı bir insan olduğunuzdan bahsediyor. Hem de erkekseniz tam bir erkeksiniz, kadınsanız tam bir kadınsınız. Aslında sağlıklı bir ilişki kurmak için, evlenmek için siz biçilmiş kaftansınız. Yani herhangi bir beklemeniz için herhangi bir sebep yok. Ve Antares kartıyla da diyor ki çok çalışmanın ödülü. Yani çok çalışkan bir insan olduğunuzu, eğer evdeyseniz tam bir ev hanımı olduğunuzu ya da işte dışarıda çalışıyorsanız da çok başarılı bir kadın veya erkek olduğunuzu söylüyor. Yani çok çalışkan olduğunuzu söylüyor. Ama aynı zamanda burada bir nüans var. Diyor ki otoritersiniz. Yani benim dediğim, Yani benim dediğim derken şöyle, insan yalnız olunca tabii kendi hayat kurallarını kendisi belirliyor haliyle. Bundan bahsediyor olabilir. Bakalım diğer kartlarda da daha iyi anlayacağız. Olgun kadın. Yaşam amacını bilen, öngörüsü yüksek ve özgüven sahibi. Kendi ayakları üzerinde durabilen, görgülü, başkalarına göre şekil almayan, güzel. Sizi gayet olması gerektiği gibi bir insan olduğunuzu söylüyor. Yani diyor ki sizde herhangi bir eksiklik yok, hatta fazlanız var. Yaşam amacınızı biliyorsunuz. Öngörünüz, gelecekle ilgili öngörünüz çok yüksek, özgüveniniz yüksek. Yani kendi ayakları üzerinde de durabilen bir kişisiniz. Romantizm kartıyla da <laughs> aslında <clears throat> böyle bir ilişkiye ihtiyacınız var. Yani aslında hepimizin az önce dediğim gibi başını yaslayacağı güvenilir bir omuza hepimizin ihtiyacı var. Buradaki tek sıkıntı korkuyorsunuz. Siz diyeceksiniz ki yok hayır ben korkmuyorum, ben bir ilişkiye hazırım, işte evliliğe hazırım diyor olabilirsiniz. Ama hayır, içsel olarak bir korkunuz var. Ya daha önceki ilişkilerinize dayandırarak ya bu da mı öyle olur diye korkuyor olabilirsiniz. Veya da şöyle bir şey de olabilir. Yani hep insan yalnızken ortak bir yaşama başlayınca her şey değişeceği için içsel bir korku geliştirebilir. Sanırım burada size engel olan, hani dört dörtlüksünüz, mükemmelsiniz, çok olgunsunuz, aynı zamanda romantiksiniz dedim ya. Burada küçük bir kendi kendinizi yanlış kodlamış olabilirsiniz. Burada bir korku var. Yani bakalım. Bakalım, bakalım. Tutkularımı korku ne diyor? Tutkularımı korkusuzca besliyorum. Hayalleriniz yüksek. Yani hayallerinizde herhangi bir şey yok. İşte güzel bir ilişki yaşarsam şöyle olurum, böyle olurum. Güzel bir evlilik yaparsam şöyle olurum, böyle olurum gibi çok güzel, çok tutkulu da hayalleriniz var. Geçmişte birini affetmeniz gerekiyor. Engellerden biri daha bu. Az önce dedim ya <clears throat> aslında çok Böyle tam evlenilecek, tam böyle sağlıklı bir ilişki kurulacak birisiniz. Ama buna engel bir durumunuz, bilinçaltı korkularınız ve affetmeniz gereken affet kartı geldi. Yani engellerden biri de affedemediğiniz, içinizden atamadığınız, affedemediğiniz birisi var arkadaşlar. Önce bu kişiyi kalbinizde affetmeniz gerekiyor. Onunla bağınızı tamamen kesmeniz gerekiyor. Yani bir başkasıyla bağınız varken sistemden yeni birini isteyemezsiniz. Bir başkasıyla bir gönül bağınız varken sistemden yeni birini isteyemezsiniz. Ha diyeceksiniz ki ya biz ayrılalı 10 yıl oldu, 5 yıl oldu. Siz kalbi bağınızı kesmeden yeni birini isteyemezsiniz. Kalbi bağlarınızı tamamen kesmek durumundasınız ki sistem size yeni birini gönderebilsin. Evet. Burada Şiron kartıyla psikolojik zorluk, ruhsal olarak yaralı hissetmek, yara aldığı yerden edindiği tecrübe ile başkalarına da destek olmak, yardım olmak. Dediğim gibi bu affet kartı geldi ya arkadaşlar, burada geçmiş bir aşk hikayesi mi desem, geçmiş bir ilişki mi desem ya da affetmeniz gereken biri, bunu siz daha iyi biliyorsunuz. Yani bu travmatik olarak anne baba da olabilir ama yüksek ihtimalle bir önceki ilişkiniz veya işte siz kalben bağlı olduğunuz bir önceki demeyeyim de artık siz daha iyi biliyorsunuz. Yaralısınız bir konuda. Bir konuda daha yaralarınız iyileşmemiş olabilir. Yani üzülerek bu kartı da görmüş olduk. Ay, annelik. Aslında böyle şefkatli bir anne ya da baba olabilirsiniz. Yani buna çok uygun bir karakteriniz, buna çok uygun bir ruhsal yapınız var. Birine böyle bakım verebilir, şefkat verebilirsiniz. Böyle nesillerin devamını sağlayabilecek bir annelik, babalık, böyle bir ebeveynlik içgüdüsüne sahipsiniz. Ve balık. Hayallere dalmak, hayal kurmak. Bu hayallerin içinde de aynı zamanda korku ve tedirginlik yaşamak. Burada da bahsetmişti bir takım korkularınız olduğundan. Yine burada da güzel bir ilişki kurmaya engel olarak bir takım korkularınızdan bahsediyor. Tılsım şövalyesiyle de çok istikrarlı bir insan olduğunuzu, bir şekilde kendi ayaklarınız üzerinde durabildiğinizden bahsediyor arkadaşlar. Sanırım burası anlaşıldı. Yani burada ne demek istediğim herhalde net bir şekilde anlaşılmıştır. Yine de isterseniz şöyle bir kısa özet geçebilirim.
Videolar çok uzun olmasın diye böyle çabuk çabuk konuşmaya çalışıyorum ama hayat amacına uygun emin adımlarla ilerliyorum. Kuzey düğümü, şanslı bir insansınız. Böyle hayat aslında size istediğinizi vermek üzere kurgulanmış. Cinsel bilgelik. Yani cinsel bilgelik kartı bize şunu söylüyor. Yalnız insanlar için baktığım için, hani yalnızsınız ya, bekarsınız, öyle bakıyorum. Cinsel bilgelik kartı bize diyor ki eğer erkekseniz tam bir erkeksiniz, kadınsanız tam bir kadınsınız. Yani cinsel hiçbir sıkıntımız yok. Ve Antares kartıyla çok çok çalışkan bir insan olduğunuzdan bahsediyor. Yani o bütün güçlüklerin üstünden gelebilecek kadar azimli olduğunuzu söylüyor. Hatta bir tık otoriter olduğunuzu da söyleyebiliriz. Çok olgun bir karaktere sahip olduğunuzu söylüyor. Ama artık romantik bir ilişki yaşamak istediğinizi, buna engel olarak da bir takım bilinçaltı korkularınız olduğunu söylüyor. <coughs> Tutkularımı korkusuzca besliyorum. Bu hayal kartıdır. Hayal kartında bize şunu söylüyor. Yani sizin kendi geleceğinizle ilgili, kuracağınız ilişkiyle ilgili, yapacağınız evlilikle ilgili çok güzel hayallerinizin olduğu ve tutkusal anlamda da partnerinizi çok mutlu edebileceğinizden bahsediyor. Ama neden hala bekarsınız ya da neden hala yalnızsınız sorusunun cevabı burada diyor ki affetmen gereken biri var. Yani bunu kendi kendinize sorun arkadaşlar. Ben kendi içimde kimi affedemiyorum? Bu soruyu bulun ve o kişiyi affetmeye çalışın. Evet, Şiron kartıyla da psikolojik zorluk, ruhsal olarak yaralı hissetmek, yara aldığı yerden edindiği tecrübeyle başkalarına yardım etmek istemek. Yani bu affedemediğiniz kişiden bu yarayı almış olabilirsiniz. Yani burada affet kartı var ya, sizi yaralayan bu kişi de olabilir. Siz kendi hayatınızı çok daha iyi bildiğinizden bunları yerli yerine oturtun arkadaşlar. Burada diyor ki işte birinden bir şekilde yara almışsınız, onu affedemiyorsunuz ve bunu affetmeniz gerekiyor. Aslında tam bir ebeveyn olabilecek kapasitedesiniz. Ebeveyn kartı ve balık kartıyla da diyor ki hayallere dalmak. Burada da hayallerden bahsetmişti zaten. Geleceğe dair çok güzel, yüksek hayaller kuruyorsunuz. Yalnız korkularınız var işte. Yani bir seçim yapmak durumunda kalmaktan mı korkuyorsunuz? Burada bilinçaltı korkularından da bahsetti. Ya, hayaller kuruyorsunuz ama korkularınız var engel olarak. Tılsım Şövalyesi de çalışkan, kendi ayakları üzerinde durabilen, hiç kimseye ihtiyacı olmayan bir insan olduğunuzdan bahsetti.
Evet, bakalım. Bakalım, bakalım. Ufukta biri var mı diye de ayrıca soracağız. Şu anda sizinle ilgili merak ettiğim için herkes kendini tanısın, ha bu benim diyebilsin diye şöyle kartları alıyoruz. Eğer size uymazsa enerjiye dahil değilsiniz demektir. Mayalanma. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Beklenmeyeni beklemeye hazır olun. Çünkü bir şeyler mayalanıyor. İvme kazanıyor arkadaşlar. Tamam, şimdi güzel haberi zaten ilk kartımız verdi. Hani dedik ya, yalnızlara bakıyoruz. Bir ilişkisi olmayanlara bakıyoruz. Yeni bir ilişki var mı ufukta diye soracağız dedik. Biz daha sormaya kalmadı. İlk kartımız bize mayalanma kartını verdi. Evet, bu bağlantı konusunda netlik kazanmasını sağlayan önemli bir olay oluyor. Wow, arkadaşlar gerçekten kartlarımın bu kadar rezone gelmesi şu anda beni çok mutlu etti. Rüyalar. Aşırı gerçekçi rüyaları, çok rüya görüyor olabilirsiniz. Rüyalarınızın etkisinde kalıyor olabilirsiniz. Veya burayı anlatacağım. Bu veya kısmı güzel. Zeka savaşı. <laughs> Size kişiyi anlatmaya da çalışacağım aynı zamanda. Sizinle ilgilenen biri var. Evet, sizinle ilgilenen, sizinle bir ilişki yaşamak isteyen, sizinle beraber olmak isteyen birisi var efendim. Hani sordunuz ya, hep yalnız mı kalacağız, hep yalnız mı kalacağız? Hayır efendim, hep yalnız kalmıyorsunuz. Bir şeyler değişiyor, dönüşüyor. Bir mayalanma sürecine girmişsiniz. Yani çok yakın bir süreçte, keşke zaman kartlarımı da alsaydım şuradan. <clears throat> Evet, şöyle bakacağım. Bakıyorum. Evet. Yalnızlara dedik, ilişkisi olmayanlara, yalnızlara. Bakalım sizin için neler anlatacak. Evet. Şimdi daha detaylı bakalım.
Arkadaşlar, bir mayalanma süreci yaşanıyor. Sizi <clears throat> izleyen, takip eden veya teklifte bulunmuş da olabilir kişi. Bir mayalanma sürecinde, yani bir ilişkiye aslında başlama sürecindesiniz. Kişinin kim olduğunu biliyor da olabilirsiniz. Yani siz belki de bu kişinin kim olduğunu biliyorsunuz. Beklenmeyeni beklemeye hazır olun. Çünkü bir şeyler mayalanıyor, ivme kazanıyor dedi. Hepsini aslında şöyle de okuyabilirim ama yine de tek tek okumak istiyorum. İlahi müdahale. Yani sizin aklınızda aslında birisi var gibi. Yani birini beğeniyorsunuz ya da onunla belki de bir şeyler konuştunuz ama yok ya olmaz ki. Nasıl olur ki gibi hani daha negatife doğru yönelmiş olabilirsiniz. Burada diyor ki hayır diyor. İşte sizin o beğendiğiniz acaba onunla olur mu dediğiniz kişiyle ilgili olarak bir ilahi müdahale olduğunu söylüyor. Bu bağlantı konusunda netlik kazanmasını sağlayacak önemli bir olay yaşayacaksınız diyor. Sizin kafanızda net olmayan, hani bu kişiyle bir ilişki yaşayabilir miyim, yaşayamaz mıyım, hani bununla evlenebilir miyim, evlenemez miyim gibi sorular dönerken ilahiden kaynaklı bir müdahale gelecek ve bu müdahale sonrasında bu konuyla ilgili netlik kazanacaksınız. Bu süreç şu anda başlamış ve mayalanma aşamasında. Hala devam edelim. Rüyalar. Siz son zamanlarda çok net, etkileyici, böyle şeffaf rüyalar görüyor olabilirsiniz. Böyle uyandığınızda rüyanın etkisinde kalıyor olabilirsiniz. Veya aklınızdaki hani şu beğendiğiniz kişi var ya, diyor ya aslında yani siz tam bir negatife düşmüşsünüz. Yok ya onunla olur mu ki, olmaz mı ki dediğiniz kişiyle ilgili olarak o kişi de sizi rüyalarında görüyor. Çok net, çok etkileyici rüyalar şeklinde sizi görüyor. Zeka savaşları. Burada şeytan kartını da altına vermiş zaten. Bu kişiyle şu mayalanma aşamasında, yani süreç başlamış mayalanıyor dedik ya. Süreç başlamış mayalanıyor. İlahi bir müdahaleyle artık anlıyorsunuz ki o kişi tamamen yani sizi istiyor. Siz bunu artık biliyorsunuz. Bileceksiniz değil mi? <laughs> Mayalanma süresi devam ederken ilahiden gelen müdahaleyle siz bunu öğreneceksiniz. Zaten her ikiniz de karşılıklı olarak birbirinizi rüyalarınızda görüyorsunuz. Ve zeka savaşları. İkiniz de gardınızı indirmeyi ve savunmasız olmayı öğrenene kadar Bu süreç devam eder arkadaşlar. Yani birbirinize karşı artık bu zeka savaşına bir son vermeli. İşte o öyle dedi, ben böyle dedim. O öyle yan baktı, ben düz baktım. O şöyle oldu, o işte şöyle oldu, böyle oldu bırakmanız gerekiyor. İkinizin de savunmasız bir hale geçmeniz gerekiyor. Zaten siz birbirinizi gece gündüz düşünüyorsunuz. Yani gece yatağınıza yattığınızda o kişi aklınıza geliyor. Yani ben aklınızda biri yokmuş gibi girdim açılıma. Öyle başladım. Ama aslında sizin de aklınızda acaba şu kişiyle olur mu, olursa nasıl olur diye düşündüğünüz ve sizin düşündüğünüz kişi de sizi düşünüyor. Karşılıklı olarak birbirinizi düşünüyorsunuz. Zaten ilahiden de bir müdahale alıyorsunuz. Bakın şuradaki göz sizi takip ediyor. Yani ilahi tarafından gözleniyorsunuz ve mayalanma sürecinin sonunda bir müdahale geliyor. Evet. Mayalanma süreci devam ederken bir şeyler ölüm kartıyla değişiyor, dönüşüyor arkadaşlar. Bu ölüm kartı aynı zamanda bir şeylerin yeniden başlaması anlamındadır. Hani bir şeyler değişiyor, dönüşüyor. Siz bu hoşlandığınız mı diyeyim, aklınızda acaba işte hoşlandığınız, acaba o bana bakar mı ki, o ben ona bakar mıyım ki diye değerlendirdiğiniz kişi ile aranızda bir şeyler değişiyor, dönüşüyor. Siz o kişiye karşı bir aşk duymaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Ve güç kartı. Sanırım bu sizsiniz güç kartı. Çünkü ilk açtığımız kartlarda da çok güçlü bir karakter olduğunuzdan bahsetmiştik. Siz burada güç kartıyla geliyorsunuz. Güçlü olan taraf sizsiniz. Ve karşınızdaki kişi de Aziz kartıyla geldi. Yani bu Aziz kartıyla geldi. Şöyle kartımı okumak istiyorum. Evlilik, güven. Güzel. Aziz kartının diğer açılımlarına baktım. Güzel. Yalnız kişi daha böyle hani ser verip sır vermeyen, böyle az, daha size böyle tam içini dökememiş bir kişi olabilir. Hani böyle bir yerde görürsünüz, konuşursunuz ama tam olarak duymak istediklerinizi duyamazsınız ya. Konuşsun istersiniz, bir şeyler anlatsın, size ilgisi var mı, yok mu, bir şeyler söylesin istersiniz ama kişi bu konuda biraz ketum davranıyor olabilir. Çünkü süreç henüz mayalanma aşamasında. Evet, Aziz karakteriyle gelmiş ama güvenilir bir karakterdir. Aziz karakteri güvenilirdir. Ve evliliğe de meyilli, sağlıklı evlilik olmasa bile hani sağlıklı ilişkiler kurmaya, uzun süreli ilişkiler kurmaya uygun bir karakterdir.
Ve Tılsım Kraliçesiyle ben bu sıra sanırım tamamen sizden bahsediyor. Tılsım Kraliçesi. Bu kartın manası da işte ekonomik olarak aslında kendi hayatınızı kendiniz kazanabilecek durumdasınız. Tek eksiğiniz az önce bahsettiğim gibi başınızı omzuna yaslayabileceğiniz, böyle birbirinize sevgi, şefkat, aşk, tutku sunabileceğiniz bir eş, bir sevgili. Ve burada da aklınızdaki kişinin karamsarlığını görüyorsunuz. Aklınızdaki kişi diyor ki ya ben ona söylesem de işte o kabul etmez ki. İşte ben nasıl söyleyeceğim? Söylesem bile o bana ne der ki? Kendini baştan kaybetmiş gibi gören, daha yani böyle maça girmeden kaybetmiş gibi gören, zaten Aziz kartıyla geldi. Çok hani böyle kendini açık etmemiş bir insan size karşı. Ve diyor ki o beni kabul eder mi ki? O beni kabul etmez ki diye bir karamsarlığa girmiş. Ama kişi gece yatağına yattığında sizi düşünüyor, sizi düşünmeden yapamıyor arkadaşlar. Hayatınızda gelecek kişiden bahsediyoruz. Buradaki şeytan kartı ne mana taşıyor diye eğer merak ediyorsanız, dedim ya aranızda senin dediğin benim dediğim, o öyle dedi, bu böyle dedi diye bir yarışa girmeyin. Her ikiniz de kendi öz saflığınızda açık ve net bir şekilde konuşun. Buradaki şeytan kartı onu ifade ediyor. Evet, hangi destemizi alalım? Bir de şurayı alalım. Peki o kişiyle olursa nasıl olur diye de alacağım. Ama farklı bir desteğiyle alacağım o soruyu. Evet. Bekarlara, yalnızlara. Ahenk. Evet, bu kişiyle çok uyumlu olduğunuzdan bahsediyor. Aranızda bir ahenk olduğundan bahsediyor. Burada da süreç mayalanma sürecinde ilahiden bir yardım alana kadar beklemeniz gerektiğini söylüyor. Olgunluk. Yani bu ilişkinin bir olgunluk aşamasına geçmesi gerektiğini söylüyor. Zaman kartları demiştim de ne zaman diye şöyle soralım diyeceğim. 5 hafta mı?
5 hafta diyelim biz ona. Ve kontrol. Her ikiniz de işte bakın yine çok rezone geliyor kartlar. Şeytan kartının üzerine geldi. Yani çok kontrollü davranıyorsunuz. Karşı taraf da çok kontrollü, çok ketum. Siz de çok kontrollü ve çok ketumsunuz. Her ikiniz de birbirinize karşı açık ve net konuşmuyorsunuz. Sizin de aklınızdaki o hoşlandığınız kişinin de birbirinizi bu şekilde hani ilginizi, sevginizi belli edebilseniz keşke. Zaman demişken, zaman dedim ve onu söylemeyi unuttum. Burada zaman kartlarında 5 hafta ve yine burada 5 hafta dikkatimizi çekiyor. İlahi müdahalenin gelişi de 5 hafta zamanı verdi. Ve olgunlaşma, bu aranızdaki konuşmalar ne zaman olgunlaşır, ne zaman belirli bir çizgiye girer. Bu da yine 5 hafta sürecini verdi arkadaşlar. Evet, burada yine bir Rumi'den size şöyle bir kart çekelim. Rumi'den bir kart çekelim. Dinarların üçlüsü kartıyla arkadaşlar, Allah baldan bir ev inşa etmesi için arıya bilgi kapısını açar. Çok güzel geldi. Ortak enerjinizde çok güzel arkadaşlar. Ortak enerjinizde de diyor ki Allah baldan bir ev inşa etmesi için arıya bilgi kapısını açar. Yani her ikiniz de birbiriniz hakkında yeterli bilgiye, yeterli olgunluğa eriştiğinizde size bir yol, bir bilgi kapısı açılacak diyor. Bir tane daha alalım. Ve abdal. Abdal ol ki kalbin huzur bulsun. Ortak enerji kartları çok güzel. Tam da benim anlatmak istediğim şeyi anlattı. Hani birbirinize karşı ketum davranıyorsunuz ya, o da rengini belli etmiyor, siz de renginizi belli etmiyorsunuz ya. Artık diyor ki bu sessiz ketum hallerinize bir son verirseniz, her ikiniz için de bunu söylüyor. Sessiz ketum hallerinize bir son verirseniz, birbirinizden hoşlandığınızı birbirinize belli ederseniz sonuç mükemmel. Abdal ol ki ruhun huzur bulsun. Bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür.